İnsanlar genelde yakın hukuk sahiplerini daha çok mağdur ederler. Hani sizin başlangıçta söylediğiniz şey vardı ya, hangi durumlarda insanlara hayır demeliyiz konusuyla alakalı. Yakın ilişki içerisinde bulunma münasebeti kimler arasında vardır? İşte karı koca vardır, kardeş, anne baba vardır, efendim akraba. Buralarda aradaki hukuk ihlali olmasını koruyacak mesafe yerine göre sıfırlanacak duruma kadar iner. Anne baba evlat ilişkisinde, kardeşler arasındaki ilişkilerde, eşler arasındaki ilişkilerde sıfırlanır neredeyse. Burada işte nerede insan hayır demeyi bilmeli, öğrenmeli. Bu anlamda bu hukuk ihlalinin önüne geçebilme adına tabii ki aile içi de olsa hukuk şart, bilgi şart. Mesela aile içi hukuktan bahseden ilkeler var. Yani karı koca arasında, evlat ebeveyn arasındaki ilişkilerden bahseden ilkeler var. Herkes kendi hukukunu tam olarak riayetle yerine getirecek olursa karşıdaki insanın hukukunu da korumuş olur. Dolayısıyla durması gereken yeri de bilir, yürümesi gereken yeri de bilir. En çok hukuk ihlalinin bulunduğu yer dedik, aile içi yakın mesafe, insani ilişkilerin bulunduğu alan olarak gösterdik. Mesela karı koca arasında veya karşılıklı cins arasında. Yani çünkü sadece karı koca şeklinde bir ilişki biçimi olmuyor. Hani gayrimeşru olanları söyleyerek bir haklılık payı çıkarmayalım ama nişanlılık diyelim mesela. İki karşı cins arasında nişanlılık dönemi diyelim. Burada da bir hukuk cereyanı söz konusu, ihlal de olabilir. Efendim, hakların tam teslimi de söz konusu olabilir.